Bölüm üç yüz dokuz. Mescitlere tükürmenin yasak oluşu. Hadis bin altı yüz doksan beş. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Mescide tükürmek bir günahtır. Bu günahın keffareti onu temizleyip yok etmektir. Hadis bin altı yüz doksan altı. Ayşe, Allah ondan razı olsun, tarafından rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescidin kıble duvarında sümük veya tükrük veya balgam gördü de onu kazıdı, yok etti. Hadis bin altı yüz doksan yedi. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bu mescitler abdest bozulacak yerler değildir. Buralar ancak Allah'ı zikretmek ve Kur'an okumak için yapılmışlardır. Ravi, Allah Resulü bu veya buna benzer bir ifadeyle ifade buyurmuşlardır, dedi.